Ah, iyi misiniz? İyiyim. Ben de iyiyim. Tamam. Bence siz artık buradan çıkın. Üf, tamam. Hadi çıkalım artık. Açar mısınız? Hadi bay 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 bay. Hadi öpeceğim. Hadi bay. Oldu. Siz gidiyor musunuz? Evet. Ay bacağıma bir ağrı girdi. Tamam, bizim hemen gitmemiz gerekiyor. Kapıyı açar mısınız? Tabii gidin. Allah'ım yarabbim. Ah bacağım. Ah, ah çamura bulandım. Kaç. Kapat şunu da. Orada kilitli kalsınlar. Koş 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 kaç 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 kaç. Ay dur, üstümüzü değiştirelim. Tamam hadi.
Bu da oturuyordu da buraya.
Oldu.
Vadi nereye?
Ben bunu mu giyecektim? Of. Ay sonunda temiz hava valla. Ay, ya ben ne giyeceğim? Şunu giysem de. Tamam. Ay aynen sonu temiz hava. Şunları takalım. Evet. Ben bunlardan bir tanesini giyeyim. Ben bunu giyeceğim. Ay bunlar çok tipsiz oluyormuş. Boş ver. <laughs> Aynen. Hadi şimdi normal odalarımıza dönelim bence. Bence de. Evet hadi çıkalım artık. Aynen annem fark etmeden. Aynen. Evet hadi gel. Şu maskeleri de artık çıkartalım. Aynen. Hadi gel. Dur. Ne oldu? Bir şeyler alalım. Tamam alalım. Ne alalım? Armut. Hayır ya. Her zaman yiyoruz zaten. Ben şu maskeleri atayım. Bence çipis alalım. Tamam çipis alalım. Kaç tane? 2 tane. Evet. Al bu sana. Bu da bana. Çok güzel gözüküyor. Ama bu yere düştü. Benimkini yiyebilirsin. Teşekkürler. Ama bunlar yere düşüyor ya. Ay yedim. Aferin sana. Neyse herkes gitmiş. Biz de yatalım artık. Benim çok uykum geldi benim de. İyi geceler. İyi geceler.
Evet, bugün Clara'nın yine bir randevusu varmış. Bakayım saat kaçta? Bir de. Bakayım annesi uyanmış mı? Aa, merhaba Zoe Hanım. Merhaba doktor bey. Bugün Clara'nın saat 1'de randevusu varmış. Evet, ben aldırdım. Şimdi saat 12.30. Ben onu uyandırıp hemen hazırlarım. Ay gözüm. Tamam, ben bekliyorum odamda. Tamam. Evet, Clara'yı uyandırma vakti. Kızım. Günaydın anne. Günaydın kızım. Ay, hava da çok esiyor. Evet, o yüzden herkes camları kapatmış. Evet. Şuraları açalım biraz. Baksana kapkaranlık. Gel. Hadi kontrolün varmış bugün. Gene mi? Evet, gene. Bunu mu giyeceğim? Iy, giymem asla. Tamam o zaman bunu giy. Iy, hayır. O zaman kızım bunu giy diyeceğim. Anne. Tam bunu giy git hadi. Bak beni zorluyorsun. Üf, tamam. Bak çok çirkin oldum. Herkes benimle dalga geçecek. Kimse geçmez kızım. Dur bekle. Arkadaşımı uyandırayım. Tamam. Pist, pist. Hadi uyan. Ay, böyle mi uyandırılıyor ya? Uf, ne oldu ya? Günaydın. Günaydın. Var ya, eğer bugün düzelirsem çıkabilirim artık bu cehennemden. Sen çok şanslısın. Benim annem babam yok. Gerçekten mi? Evet, maalesef. Çok üzüldüm. Ben de. Neyse, görüşürüz. Bay bay. Kızım ne oldu böyle hüzünlüsün? Anne, benim arkadaşım var ya, onun annesi yokmuş maalesef. Annesiyle babası. Onu terk etmiş herhalde. Ben çok üzüldüm vallahi. Hadi gel kızım. Ben çok üzüldüm. Merhaba canım. Merhaba Clara. Merhaba. Merhaba. Merhaba Zeynep. Merhaba Clara'cığım. Canım ne yapıyorsun? İyi misin? İyiyim doktor bey. Tamam gel bakalım biz seni kontrol edelim. Elimi yıkayayım. Dezenfektanliğinde. Evet oldu. Oldu. Şimdi canım A de bakayım. A oldu. Şimdi bir kalbini dinleyelim senin. Evet. Öncekinden daha iyi. Evet. Tamam canım.
Şimdi sana bir hap vereceğim. Şunu alabilirsem. Al bakalım. Bu zaten acı değil, tatlı değil. Normal, hiç tatsız tuzsuz bir ilaç. Bakalım. Oldu. Tamam. Şimdi canım başka bir şey, iğne vuracağız sana. Ah, artık alıştım valla. Kaç yaşındayım demiştin? 13. Pis. Evet, bitti. Al bakalım, bu da senin olsun. Yok teşekkürler. Ben öyle küçük şeylerle oynamıyorum. Tamam canım. Hadi bay bay. Al bakalım balon. Doktor abi ben oynamıyorum böyle şeylerle. Oh, oh. Tamam hadi bay bay. Bay bay. Kızım bak öyle neden diyorsun bak. Şimdi şey olacak. Kızım ne yapıyorsun? Tövbe tövbe. Anne benim canım çok sıkılıyor artık burada. Sıkılsın kızım, sıkılsın daha iyi. Zoe Hanım lütfen odama gelebilir misiniz? Anne seni çağırıyor herhalde doktor bey. Tamam gidiyorum. Merhaba. Tahliller çıktı. Kan almıştık biliyorsunuzdur ki. Kızımız. Evet. Kızımız. Evet. Hastalığını yendi. Gerçekten mi? Yani gerçekten diyorsun. <gasps> Çok mutluyum. Çok mutluyum. Çok teşekkürler. Bana teşekkür etmeyin efendim. Vallahi bana teşekkür etmeyin. Clara'ya teşekkür edin. Her şeyi o başardı. Ne Clara? Ne Clara'nın şey? Clara yani iyileşmiş mi? Onun adına çok seviniyorum. Ben de iyileşmiştim. Ama buradan gitmek istemiyorum. Çok mutlu oldum onun için. Neyse. Ama maalesef birkaç gün değneklerle yürümesi gerekiyor. Tamam olur, benim için hiç sorun değil. Sadece kızıma bir şey olmasın yeter. Ama değneklerle mi yürümek? Ama merak etmeyin, 2 gün sonra iyileşir. Çok mutlu oldum. Çok teşekkürler. Şimdi Clara'yı söylemem lazım. Bekleyin. Sürpriz olsun. Tamam. Ah, kapat şunu. Hah. Ay hızlı şey duyuyor. İsmini unuttum kızım ya. Gel üzülüyormuş gibi yapalım. Tamam.
Ne oldu anne? Ne oldu? Bir şey mi oldu yoksa? <laughs> Ne oluyor ya? Kızım. Efendim anne? Hastalığını yenmişsin. Ne? Ne? Yani gerçekten. Gerçekten mi? Gerçekten mi? Çok mutlu oldum. Yuhuu. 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 Dünyaları bana verin, bu kadar sevinmem. Yuhuu. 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 Aa. Anne. Efendim kızım. Benim arkadaşımı da bizim eve götürebilir miyiz? Tabii götürelim kızım ya da isterse. Teşekkürler anne. Psst. Mia. Mia. Ne oldu kanka? Kanka senin hani ailen yok ya. Evet kanka. Bunu yüzüme vurmasaydın çok iyi olurdu. Kanka bizimle gelmek ister misin? Nasıl yani? Sizin eve. Ben. Evet. Olur tabii ki de. Ya çok mutlu oldum. Ben de. <laughs> Evet hadi. Hadi çocuklar. Şimdi eşyalarınızı toplayın ve eve gidelim. Ama dur Clara. Şu değneklerle yürümen gerekiyor artık biraz. Tamam umurumda değil. Verin yürüyeyim bunlarla. Hadi ben gideyim. Hadi anne. Tamam kızım bekle, eşyalarını toplayalım. Tamam. Çok heyecanlıyım. Ben de. Arkadaşlar şu an bölüm sonunu yapıyorum. İnşallah hayat hikayesini beğenmişsinizdir. Sizlere çok seviyorum. Böyle de sonlandırıyorum.